Malatya'nın Darende ilçesinde Kurulu Vakfı'nın Kahramanmaraş temsilcisi Kadir Bozgeyik yaptığı açıklamada vakfın Ramazan ayı boyunca ailelerin evlerine misafir olarak yardım faaliyetlerinde bulunacağını söyledi. Çalışmalarını toplumu kucaklayarak gerçekleştirmeye gayret gösterdiklerini ifade eden Bozgeyik, hayırseverlerin yaptığı yardımlarla oluşturulan havuzda sıcak yemek, iftar ve yardım kolisi gibi sosyal faaliyetler gerçekleştiriyor. İhtiyaç sahibi ailelere yardımlar ulaştırarak Ramazan ayının ruhuna uygun paylaşma ve kardeşlik duygularını pekiştirmeyi hedefliyoruz dedi. Bozgeyik, vakfın Türkiye'de yaklaşık altmış ilde on bin aileye gıda paketi dağıtımı yaptığını bildirdi. Özel hazırlanan kolilerdeki ihtiyaç malzemelerinin daha önce tespit edilmiş ailelerin evlerine kadar götürüldüğünü belirten Bozgeyik, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın Ramazan ayında bir nebze olsun rahatlayarak daha iyi şartlara ulaşması için gayret ettik. Yardımlarımızı belli oranlarda Ramazan'dan sonra da sürdürüyoruz. Bu vesileyle Kahramanmaraş'ta da dört yüz aileye gıda paketi verdik diye konuştu.